Evet, şimdi tek başına teknede kaldığımızda nasıl yanaşacağımızı göstereceğiz. Ben mümkün olduğunca yanaşacağım yere eğer alanım varsa geri geri gitmeyi ve yüzümü arkaya bakmayı tercih ediyorum. Çünkü o zaman sağım yine sağ, solum yine sol. Şanzımanım ileri yine ileri, geri yine geri oluyor. Kafa karışıklığına meyil vermiyor. Alışırken böyle yapmakta fayda var ama buna bir alışınca da öbürü zaten zor gelmeye başlıyor. Böyle insan devam ediyor. Geri geri giderken dümeni çok sıkı tutuyoruz ve mümkün olduğunca küçük hareketler yapıyoruz. Çünkü büyük bir harekette dümen palası çok dönüp kurtulup hızlı bir şekilde dümeni çevirebilir. Mümkün olduğunca da az gaz kullanıyoruz. Ben mesela hedefime yaklaştığımda makinemi boşa alacağım ve ataletini kontrol ederek gideceğim. Çünkü süratli yanaşmak iyi bir şey değil. İngilizler der ki yanaştığında yan teknede uyuyan kedi bile uyanmayacak derler. O yüzden sert manevralardan ve fren yapmak için şanzımanı sert şekilde ileri vermekten kaçınıyoruz. Hem başkalarını rahatsız etmemek hem de şanzımana zarar vermemek için. Yanaşacağım yere, kıçım yanaşacağım teknenin yanının oraya geldiği zaman içeriye dönüyorum. Havamız sakin. O yüzden biz de sakiniz. Mümkün olduğunca az gaz. Şu an teknemiz sadece ileride. Yani gaz verilmiş vaziyette değil. Tekrar boşa aldım. Teknemi iskelenin orada durdurup önden halatımı atıp hemen doblinimi yapıp gelmem lazım. Teknemi durdurdum. Halatımı daha uzaktan attım. Gazımı ileriye verdim. Durdurdum. Halatımı aldım geldim ama bu sırada tabii tekne yalnız kaldığı için yana düştü. Hemen kilitledim. Gazımı ileriye verdim. Dümenimi de rüzgar üstüne çevirdim. Teknemin toplamasını bekliyorum. Yalnızken ayrıldığım gibi. Sonra da tonozumla uğraşacağım. Şimdi yan tekneye yaslanana kadar tekne bekliyorum. Ve gaz ileride kalacak vaziyette bırakıyorum tekneyi. Gidiyorum tonozumu almaya. Tonozumu aldım. Gidip çekiyorum ve işi Bağladıktan sonra geri geliyoruz. Kondisyon yapıp rüzgar üstü halatımızı boşuna alıp pozisyonumuzu fixleyeceğiz. Her şey bittikten sonra rüzgar altı halatımızı istediğimiz gibi alırız. Hiç acelesi yok. Ama biz yine de yalnız yanaşmayı göstersek bile marinalarda her zaman palamar çağırmayı tavsiye ediyoruz. Çünkü olası bir kazada tarafsız bir şahit olduğu gibi kazayı önlemek için de yardımcı bir unsur. Yine de her zaman palamarınızı çağırın.